Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde Wild Rift'in Aurallion Sol karakterini inceleyeceğiz. Biliyorsunuz zorluk derecesi olarak full dolu, o zorluk derecesi en zor karakterlerden, hero'lardan birisi. Şimdi hadi videomuza geçelim. İlk başta söylemem gereken şu var. Etrafında dönen yıldızlar rakibe veyahut minyona son vuruş yaparsa minyona son vuruştan zaten fazla altın alıyorsunuz. Siz vurmadan herhangi bir şekilde yine rakibinize hasar veriyor. Yani o sarı yıldızların rakibe değmesi yeterli. Düz vuruşumuz bu şekilde. Ee, isterseniz kule fokus, minyon fokusla oynayabiliyorsunuz. Mobile Legends'taki gibi. Şimdi burada bakın hiç vurmayacağım şimdi. Bekleyeceğim sadece. Yine minyona vuruyorum zaten. Minyona her türlü hasarımız geliyor orada. Şimdi diğer ultisinden bahsedeyim. İlk açtığım. Bu ultiyle rakibi sersemletebiliyorsunuz. Rakibe bir sersemletme etkisi veriyor. Ayrıca yuvarlağın içindeyken kombolayabiliyorsunuz. Şu an normal düz vuruş attım. Rakibi sersemlettim sadece. Yuvarlağın içindeyken büyüye büyüye gidiyor. Kombosu çok güçlü yani. Şimdi gelsin, geldi. Göstereyim şu an. Bak şimdi biraz çapraz mı gider? Düz gider herhalde. Tam elimde hakim olmadığı için şu anda. Bakın yuvarlağın içindeyken büyüye büyüye gidiyor. Yuvarlağın içinden yarısı çıktığı an ultisi iptal oluyor. Diğer bir ulti özelliğini göstereyim. O da etrafımızdaki yıldızlar daha hızlanıyor, daha çok vuruyor ve büyüyor. Şu şekilde. Yıldızlar varken attığımız ultimiz yine büyük gidiyor. Kombola, komboları e, birbiriyle çok uyumlu ama kullanması biraz zor diyebilirim. Cidden elinizin hakim olması lazım. Ben antrenman yaptım biraz elim alışsın diye. Şimdi bir daha göndereceğim. Yuvarlağım içinden. Ejderhayken, bu arada ejderhayken giderken yine büyüyerek gidiyor. Bu sefer daha kolay kontrol etmesi. Çünkü e, ejderhayken biraz daha hızlı gidiyoruz. Fakat bu şekilde hasar aldığımızda ejderha özelliği bozuluyor. Ejderhaya dönüştüğünüzde havada hasar vermiyorsunuz. Ulti açabiliyorsunuz. O zaman kapanıyor. Havada hasar veremiyorsunuz. Ama işte bir yerden alt lane'den üst lane'e mesela veya mid lane'den üst lane'e gitmesi çok kolaylaşıyor. Çok hızlı şekilde fight'lara katılabiliyorsunuz. Onun dışında en son ultimiz çok güzel hasar veriyor. Bu kadar yaklaştığında rakibi zıplatıyor, itiyor. Ee, eğer uzaktan kullanırsanız o zaman sadece hasar veriyor. Dibindeyken, şöyle dibindeyken ittirme ve zıplatma özelliği var. Uzaktan kullanırsanız sadece hasar. Şöyle göstereyim. Şimdi hadi birkaç combo göstereyim. Vuruşlara geçelim. Maça geçelim.
Şimdi şöyle biz mid lane'e Yasuo da geldi. İkimiz birlikte burada komboladık ve çok güzel bir vuruşla öldürdüm. Kolay aslında ya, o kadar da zor değil diyecektim. Kaçtık güzel, vurduk, çarptı. Ultiyi kullandıktan sonraki vuruşu e, çok güçlü. Şöyle yükümüz de varken aşağıda mor bir yüz yazısı görüyorsunuz. O da bizim yükümüz. Çok güzel. Onu biriktirdiğinizde attığınız vuruş çok güçlü oluyor. Şimdi geldim bak, büyüttüm, yüzlük bir vuruş. Vurdum. Yine komboladım. <laughs> Bu arada maça başladığımda video kaydını başlatmayı unutmuşum. Geldik. Evet, çok güzel vurduk. Video kaydını başlatmayı unutmuşum. Şimdi yeni başlattım. Ee, maça başlamıştık bu arada. Karşımda Jizzy mi? İsmi Jizzy'ydi galiba, tam hatırlamasam da. O tarz bir hero var. Üzerine doğru attım. Kurtuldu. Değmedi. Ejderhayken ejderhanın üzerine bir kez daha tıkladığınızda özelliğinizden kurtuluyorsunuz. Ejderha olmaktan değişiyorsunuz yani. Onu da söyleyeyim bu arada unutmadan. Yani havada uçarken, ejderhayken ejderha özelliğinizi iptal edebiliyorsunuz. Onu söylemeyi unutmuşum biraz. Şimdi sadece farmlayacağız. Bu oyunun başında biraz insan sıkılabiliyor, bir de o da var. Farmlaması uzun sürüyor biraz. Ve biraz nasıl söyleyeyim size, yavaş. Hero'lar yavaş hareket ediyor. O yüzden hızlı hareket eden hero'lar seçebilirsiniz. Şu an ejderha oldum. Gidiyorum bir daha. Mid lane'e kadar yetişebilecek miyim bakalım. Yetişirim herhalde. Ultimi attım üzerine. Durmam lazım ve ay çıkmadı, kaçtı be. Aynen. Onun ileriye doğru atlaması vardı, onu kullandı. O yüzden kaçtı bak. Bir de şu görüşümüzü koyalım. Bu çiçek bizim görüşümüz. Oradan görüş sağlayacak bize. Çime biri gelse bile onu gösterecek. Bu arada e, maçın başından beri sürekli sağdan soldan baskın yedim. Ama yine güzel idare edebilen bir hero. Boşa attık ya. Konuşurken boşa gitti hero. Şey ultimiz. Geldi Jizzy. Ondan kurtulurum sanırım. Kurtuldum aynen. Diğerini de keseriz aslında. Bir üstüne gitsek kestik. Evet, az vurmuyor yine. Güzel vuruyor. Ama cidden dediğim gibi hero ile bayağı bir antrenman yapmak lazım. Ben hatta daha bir iki maç anca kazanabildim bu hero'yla. Orion'la oynadım onun harici. Yine istediğiniz bir karakter olursa onunla da oynarım. Kulelerin düşmesi biraz uzun sürüyor. Öğretici bir video isterseniz karakterlerde onlarla yine oynarız. Attım ultimi, çıkıyorum. Şu ultiden atmasından sonraki dönmesi çok güzel ya.
Mid lane'de iki kişi iki ve bir dalmayı denesem mi ki diyeceğim. Okçu çok güçlü ya. Ok atan bayağı sağlam sallıyor. Üzerine doğru atalım. Gitmedi ultimiz. Oy oy oy. Kulenin altında bastı. Vurdum. Ay cana bak. Aslında canımız olsa girerdik biz ona da. Şimdi kulenin altında bir durdurmayı denersem çok güzel olabilir. Çıktı mı kuleden? Bu ne işe yarıyor abi? Şu kırmızı şey. Bir işe yaramıyor mu? Benim pek bir işime yaramıyor galiba. Ben de oyunu daha ilk defa oynadığım için pek bilgim yok. Of, çok güzel yakaladık. Ama nereye gidiyoruz? Oo, Allah, böcekler geliyor. Kaç kaç kaç, biz ormancı değiliz. Vuramayız ona. Mobile Legends oynadığım için biraz hakimim. Aa, bu zıplatıyormuş, tamam. Biraz hakimim, öyle diyebilirim. Şuradan cam varmış. Canı bir alalım. Canımız da az. Mid lane'de nasıl olsa şu an idare ediyorlar. Üstte şu an kimse yokken bir kule açar mıyız acaba? Yoksa gelen olur mu? Bir bakacağım. Gelen olmazsa sanırım hmm, kuleyi açarız diyecektim de. Gelen yok şu an. Açarız kuleyi. Üstte bizim adam kapışıyor. Üste gidelim bari. Biraz vurayım kuleye. Tamam, yetişiriz ona. Ejderha olduk. Çok riskli. Ölmezse yetişiriz aslında. Ejderhayı bozdum. Ultiledim. Ay kaçtı. Tamam, yakaladık. Boşa kullandık ultimizi ama olsun. Bu küçük çiçeklerden can alabiliyorsunuz bu arada. Aklınızda bulunsun. Can ve mana yenilemeyi sağlıyor küçük çiçekler. Gidelim. Vurmasak bile ormana bile hasar veriyor öyle. Bu ne işe yarıyor abi? Renk mi çekiyor? Ne yapıyor? Oy oy oy. Kessem mi ki bunları? <laughs> Yok. Zaten o kadar hasarımız olmuyor. Gidelim ejderhayla. Ay boşa bastım yine. Arada kaçırabiliyorum ultiyi ben bile. O kadar oynamama rağmen. Bak şu anda. Normalde bilgisayar versiyonunda bunun, şuraya görüşümüzü koyalım. Bilgisayar versiyonunda e, bu uçarken kombolaması biraz zordu. Kule ve beraber basıyorduk. Şimdi bunda biraz daha kolay yapmışlar. Biraz daha basite kaçırmışlar. Ama işte kombolaması zor oluyor biraz. Şimdi bir daha kullanacağım. Rakibi görürsem midde aslında rakip ama. Şöyle gidelim. Bunu da canını alsam nasıl olur? Şu minyonları bir itelim de. Son vuruş yapmak ciddi anlamda önemli. İtem bilgim şu an o kadar yok. Biraz var. Ama şey kullanıyorum. Neydi onun adı? Otomatik item kullanıyorum şu anda.
Onu söyleyebilirim yani. Bu karakteri soloda da oynadım. Soloda da etki yaratabiliyor. Mid'de oynadım. Şöyle minyonlara vuralım. Gelen var mı? Şu anda gelen giden var. Geldi karşımdan yine. Okçu. Okçuyu düşürürüz herhalde ya. üç v bir mi atacak burada? Stun'ı vursam şöyle. Düşürdük bak basitçe. Onu da düşürürüz. Adamlar birer birer gelip ölüyor. Toplu halde hareket etmediği için. Koruyalım şunu. Bana da vurmaya başladı bir de. Şöyle stun atsam mı ki üstüne? Yok, boşa gitti geri çekildiğimiz için. Of of of, bizim adam yargıda attı orada ya. Helal olsun. Girdik abi şöyle hop. Kill çıktı mı? Çıkmadı be. Neyse. Hala üzerime geliyor. Birini öldürürüm. <laughs> Çok şey yaptı ya. Çok azimli çıktı. Şu an maç biz öndeyiz ya şu an maçta. Bir de işaretleri göstereyim şöyle. Bir de base atmadan kesinlikle ve kesinlikle item çıkamıyorsunuz. Base atmanız lazım item çıkabilmek için. Üste ışınlanmanız lazım. Haritanın herhangi bir yerine mesela kırmızı işaret geri çekil koydum. Haritanın neresine koyarsanız o sizin şeyiniz oluyor. Mid'den verdiğiniz S S mesela. Giriyorsun mesela buradan rakibe saldır. Onu düşürelim anlamında. Ormancılar çok kasılmış. dört kişi gidip düşürelim anlamında. Yük boşa gitti. Neyse bunu keser miyiz burada? Keseriz aslında. Hop kestik. <laughs> Vurmamıza bile gerek yok. Kendi kendine dönüyor bir şeyler. Şu anda bayağı öndeyiz. yirmi dörde on üç. İki kere ben ölmüşüm zaten. Hop. Şöyle minyonları itelim. Sanırım bunu da burada stunlarsak. Stun'ı vurduk. Ay, sustur attı. Sustur atabilen hero'lar var. Benim hero'mun özelliğinde var mı? Yok galiba, aynen. Çünkü kullanabiliyorlar ben oynarken. Geldi şimdi. Ee, geliyor üzerime. Yok yok, bir şey yapamazlar. Ejder olup yine kaçarız. Bir base atayım. Base'den sonra bir daha gelirim. İtem çıkmış oluruz hem. Otomatik itemleri çıkıyoruz. Şu anda baktığımda yok, orada da bir sıkıntı yok. Oraya ejderha olarak gideyim diyecektim de mid lane'de iki kişi var. Oraya doğru oynayabilirim sanırım. En basitinden. Şöyle duvarın üstünden de geçme özelliği var. Ejderhayken. Onu da bilin yani.
Geldik abi, hop rahat kill. <laughs> Çalamadık ya, olsun. Burada gelen Fizi var. O zaten çok rahat ölüyor ya. Fizi karşımda ne hasar verebildi ne bir şey yapabildi kolay kolay. İlk başta bir hasarı fazlaydı. Sonra gücü yetmedi fazla. Çok tavsiye eder miyim? Pek etmeyebilirim. Sadece köpek balığı özelliği var galiba. O biraz fazla hasar veriyor. Yutuyor rakibi. Onun hani öldürücü bir hasarı var orada. Sanırım yediye dört kuleler de bitti. Ya biz bitireceğiz ya sur verecekler. Daha dakika kaç olmuş? Daha dakika on, on bir aynen on dört olmuş. on dördüncü dakika sura zorluyoruz şu anda. Güzel. Onu da aldık. Kulenin altına gitmeyelim. <laughs> Kulenin altında kesebiliriz ama şunları. Of. İşte vurdu geçti. Ama oyun bitti mi? Bitmedi hala. Orada sattı ya oyunu direkt. Fizi. Beni öldürerek sattı orada. Sanırım rakip, aynen rakip teslim oldu zaten. Buradan sonra otuz üç on altı pek zorlamanın bir anlamı yok. Ne kule verdik ne bir şey yaptık. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Yeni hero isterseniz onu da çekeriz. İyi seyirler dilerim. Bu arada Nimo T V'de yayındayız, unutmayın. <laughs> Hadi görüşürüz.